Atacaksın herhalde. Hamuru soslanmış hamurun üstüne hamsilerimizi şu şekilde diziyoruz. En sonunda üstüne de serpiştiriyoruz. Biraz şu şekilde tamamlanıyor. Ondan sonra da ufaktan bir kaşar serpiştiriyorum üstüne. Şöyle. Şu şekilde çok ufak. Böyle çıtır çıtır ağza geliyor yerken. Şu an hamsiler dile geldi. Afiyet olsun.
Bir de şimdi buraya arabaya girdi ya, millet korkuyor. Aynen. Millet korkuyor.
Eyvallah, ellerine sağlık Avni Ustam.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Yapıyor bu işi abi usta.
Şimdi Karadeniz kökenliyiz biz. Karadenizliyiz. Giresun Bulancaklı olduğum için hamsiye sempatimiz daha çok oluyor. Bir de 30 senedir İstanbul hegemonyasını yıkamayan Trabzonspor'umuz lider olduğu için lider balık yapalım dedik. Hamsili pizza yapayım dedim. Pizzacıyım. Denedik kendi aramızda. Aslında böyle bir şey yoktu menümüzde. Gayet de güzel oldu. Arkadaşlar sosyal medyadan görmüşler. Beğenmişler. Geldiler. Kendilerine ikram ettim. Şu an yiyorlar. Güzel bir tat. Herkese tavsiye ederim. Çok yoğun, çok yoğun bir talep var ama işin içinden nasıl çıkacağız onu da düşünüyorum. Fiyat belirlemesi yapmadık ama en kolay iş o. Fiyat belirlemek en kolay iş.
Sosyal medyada gördüm pizzalı hamsili pizza yapmış. Çok hoşuma gitti. İlle ısrarla telefonu açtım, dedim yapabilir misin? Yaparım dedi. Çağırdı şimdi sağ olsun. Ellerine sağlık. Çok güzel yedim. Uzun zamandan beri böyle ekmekle hamsiyi bir arada yememiştim yani. Çok memnun oldum. Ellerine sağlık. Teşekkür ediyorum. Hamsiyi zaten çok severiz. Biz de Karadeniz'de olduğumuz için hamsiye karşı ayrı bir sevgimiz var. Hamsiyi de seviyoruz. Hele hele böyle güzel şeylerin üstünde olunca daha bir başka oluyor. Sağ olsun, ellerine sağlık, çok güzeldi, lezzetliydi. Mutlaka hatta resimlerini çektik, attık. Herkese de söyleyeceğiz. Burada böyle bir şey yapıldığını mutlaka bilgilendireceğiz.